Bodrum'da 2019 yılında kurulan Sahne Sanatları Merkezi Müzik Topluluğu 6. Kuruluş Yılı konseri verdi.
Ya seninle ya sensiz, İstersen ağlat beni, istersen yarat beni.
Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlik kokteylle başladı. Başkanlığını Canan Köse, şefliğini Ragıp Arda'nın yaptığı topluluğun konserine Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit'in de aralarında olduğu çok sayıda müziksever katıldı. Konser öncesi Kent Haber'e konuşan Şef Ragıp Arda Bıcılı, daha önce okullar yararına konserler verdiklerini hatırlatarak şöyle konuştu.
İlk defa kendi adımıza Sahne Sanatları Merkezi Müzik Topluluğu SSM. İlk defa kendi adımıza bir konser yapıyoruz. Tabii bu da ücretsiz. Tarz olarak da biz kendimize koro demek istemiyoruz. Biz müzik topluluğuyuz. Fark şu, bizim alıştığımız bir koro görüntüsü var. Bir sıra kadınlar, işte bir sıra erkekler ve sazlar var. Ve Türk müziği korosu sanılıyor. Biz hiçbir zaman öyle bir koro değiliz. Güzel olan her türlü müziği, tam-tam müziğinden caza kadar. Neşet Ertaş'tan Saadettin Kaynak'a kadar, Sezen Aksu'dan Orhan Gencebay'a kadar aklınıza gelen her müziğin güzel olanlarını repertuarımıza alıyoruz. Biraz da tiyatral, böyle biraz konuşmalar da serpiştirerek insanları gülümseten şeyler yapmaya çalışıyoruz. Konserlerimiz çok canlı, çok enerjik oluyor o yüzden. Ve Bodrum'daki koroların içindeki hemen hemen yaş olarak en genç korolardanız. Kadrosu en genç olan korolardanız. Bizim kadrodaki arkadaşlarımız daha genç kitle. Çünkü her türlü müzik olunca herkes daha çok geliyor. Aşağı yukarı da 80 kişiye yakın bir ekibimiz var. Bütün ilgi gösterenlere teşekkür ederiz. Müzik yapmak isteyen herkesi de grubumuza bekleriz, koromuza bekleriz.
Sahne Sanatları Merkezi Müzik Topluluğu'nun başkanı Canan Köse şunları söyledi.
Olarak çok mutlu oluyoruz. Önce kendimizi mutlu ediyoruz. Sonra sevenlerimiz biz mutlu olunca mutlu oluyorlar. Herkesi koromuza bekleriz. Çok keyifli bir korodur. Bu gece de sağ olun. Bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
2021 yılından bu yana toplulukta yer alan gayrimenkul danışmanı Esra Çolak da şu sözlere yer verdi.
Çalışmalarımız çok keyifli gidiyor. Bu konserde farklı bir konseptimiz olacak. İzleyicilere keyifli bir gün geçirmelerini diliyorum.
Hüseyin İBAK, Sagapo Dans Grubu, Derya Ünver Bale Grubu ve Mazlum Gabari'nin kopuzuyla eşlik ettiği Dilek Maral yönetimindeki Bezmican Ritim Grubu'nun da yer aldığı konserde farklı türlerden şarkılar söylendi. Şarkılara konseri izleyenler de eşlik etti.